Herkese merhabalar. Amazon indiriminin arkasından İdefix'te çok uyguna gördüğüm kitaplar vardı ve bayağıdır da toparlamıştım, böyle sepetimde favorilememiştim bile yani. Bir an önce almak istemiştim çünkü fiyatlar. Mesela bir kitaba baktım, tam alacaktım. Bir şey kopukları mı yok, saç teli miydi, o tarzda öyle bir kitaptı. 30 liradan 60 liraya yükseldi gözümün önünde ve ben de böyle dedim ki tamam artık bunu sepeti sonlandırayım dedim. Bugün göstereceğim kitaplarda Nadir'den ve İdefix'ten aldığım kitaplar olacak. İlk yatak kitabıyla başlayayım. Bunu Ayşim Oku'dan önerdi. Bu kitapta hiçbir şey yapmamak, bazen her şey değişir. Oblomov tarzı bir şey <laughs> çıkabilir. Biraz fazla betimlemeleri varmış kitabın. Ama yine de merak ettim. Nadir'den aldım dediğim gibi. Nadir'den aldığım başka bir kitap. Kesik Bir Baş. Burada da biraz Aşk-ı Memnu okuyacakmışız gibi geliyor. <laughs> Bir sürü ilişkinin birbirine karıştığı bir kitapmış sanırsam. Yine Nadir'den aldığımı söylemiştim. Evet. Jack London'dan Yıldız Gezgini. Daha önce Jack London okumamıştım. Martin Eden vardı ama ben onu kaybettim. Nerede bilmiyorum. Çalınmış olabilir benim bir şeyden. Depodaydı kitaplarım. Ve burada da yine bir hapishanedeki bir kimsenin ne olması? Bu hapishanedeki o psikolojiyle savaşında astral saate yönelişini anlatıyor sanırsam. İlgimi çekeceğini düşündüm yine. Böyle ince. Bunların hepsini arkadaşlar İdefix'ten aldım. Söylüyorum tekrardan. Ölmek kitabı. Yine bir günü kalan, bir yıllık ömrü kaldığını işte öğrenen bir kişinin hareketlerini göreceğimiz bir kitap. Bilinmeyen Ülkede Yolculuk. Bir yandan İdefix lütfen sekmeniz açık olsun kenardan. Bakın siz de. Arkalarını çünkü okumak istemiyorum. Bunlar böyle kendimce seçtiğim kitaplar. Dekadans ve Ölüm. Bu kitabın içini size gösterebilirim. Bu kitapta böyle farklı, böyle nasıl desem, çeşitli şeyler var ya, öyküler var sanırım içinden ve insan bir kişi ölüyor, öldükten sonra kitabı yazıyor gibi bir şey yazıyordu arkasında. İlginç bir kitap olduğunu düşündüm. Nadir'den aldığım Suçlu Çocuklar ve Çocuk Mahkemeleri. Ben böyle kurgu dışı okurken de sıkılıyorum. Yani bunu böyle fark ettim. Ama yine de bu kitabı 5 liraya aldım. Burada da işte bu çocuklar neden bu suçları işliyor değindiğimiz bir kitap olacak. Nadir'den aldığım bir başka kitap. Bir Garip Vaka, Matmazel P. Yine Ayşim Okudan'ın önerisi. Duyularını kaybeden bir kimseyi okuyacağımız diye öyle hatırladım yani.
Yine Nadir'den aldığım Gül'ün Mucizesi. Bunun arka kapağında bir şey yazmıyor. Burada şöyle ben bir kitap okuyorum. Okuyordum. Yarıda bıraktım. İçeridekiler diye beni çok dili sarmadı. Neyse, bu kitapta o kitap hangi kitaplarla benziyor gibi böyle daha çok hapishane ile ilgili bir kitaplar vardı. Ben de bunları edinmek istedim, almak istedim. Sanırım suçlu ve suç psikolojisi üzerine de birazcık düşünmek istediğim için böyle her nasıl desem dışarıdan bakan bir kimseyle benim o suçluya bakışımın farklı olması gerektiğini düşündüğüm için bunu aldım. İdefix'e devam ediyorum. Kopuklar. Burada da neydi ya? Burada böyle bir avukatlık da değil. O kişi avukat mıydı da bir şeydi de falan. Yine bu kitapta bayağı sararmış, <laughs> eskimiş. Ama aldık. Sondan sonra yine Dileda Arslan'ın bir şeydi, önerisi. Şöyle Tortu, Selçuk Baran. Selçuk Baran, Selçuk Baran diyorlar. Ben dedim kimmiş Selçuk Baran dedim. Bir okumak istiyorum. Bu alışverişimde böyle farklı yazarları denemek istedim aslında. Ahmet Tulgar, Volkan'ın romanı. Algan, Sezgin Türedi'den Katilin Şeyi. Bu bir seri 5 kitaptı sanırsam. Ben ilk kitabıyla başladım. Ben buranın yabancısıyım. Bunlar hep Ebru Aykaç önerileri. Arada bazen bazı başka kişilerin önerileri olabilir. Yalanın Erdemi şu an yine bence konuşulan bir kitap. Fiyatı uygunken almıştım, 30'lardaydı. Nadir'den aldığım Boyalı Kuş. Bu kitap da çok pahalıydı arkadaşlar. Ben gittim 10 lira mı 15 liraya mı aldım. Boyalı Kuş'un yeni basımı var aslında ama fiyatından dolayı 55 lira vereceğim, 15 lira verdim. Bir de Nadir'de başka o satıcıdan alacağım kitaplar olduğu için de çok uyguna gelmiş oldu bana. Yine o İçeridekiler kitabının önerdiği kitaplardan biri olan Ivan Denisoviç'in Bir Günü kitabı. Yine hapishaneye girip çıkan kişilerin yazdığı kitaplardan biri diye düşünüyorum. Öyle hatırlıyorum. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım ve hoşça kalın.